Herkese merhaba. Serinin bu videosuna hoş geldiniz. Bugün 6 Nisan. Bugünkü videomda fidelerin durumunu kontrol edeceğim. Bu sırada da geçen sene ile bu sene arasındaki farklara bakacağım. Neleri doğru yaptım, neleri yanlış yaptım. Bunların değerlendirmesini yapacağım. Evet, öncelikle biberlerimizin durumuyla başlayalım. Biberlerimiz gördüğünüz gibi gayet güzel yapraklanmışlar, büyüyorlar da. Bunlar kilitli poşetlerde filizlendirdiğim biber tohumlarımdı. Kare saksıları aldıktan sonraki şekilleri burada gördüğünüz gibi. Arada gayet iyi uzayanlar, büyüyenler de var. Ama tabii ki biberlerin büyümesi en geriden gelenler. Ekim yapacağımız zamana kadar burada büyümeye devam edebilirler. Normalde Şubat'ın 15'i gibi bunların ekimini gerçekleştirmiştik. Şu anda geldikleri durum burada gördüğünüz gibi. Evet, burada patlıcanlar var. Bu patlıcanlar gayet bayağı büyümüş durumdalar. Hatta yukarıdaki ışıklara da değiyorlar. LED ışıklara da değmeye başladılar. Artık bunların ışığını yakmayacağım ve bu şekilde bekleyeceğim. Yaklaşık 2 hafta kadar evde değildik. Bu süre içerisinde karşı komşumdan rica ettim. Normalde benim bu ışıklı düzeneğimin her biri bir prizle aşağıya bağlanıyor. Buradan fişi takmasını rica ettim. Birkaç günde bir de buradaki boşluktan yaklaşık 1,5-2 litre su vererek de sulamasını istedim. Burada gördüğünüz gibi kendi kendine büyüdü. Normalde ben bu büyütme işlemini yaptığım süre boyunca da bu odanın camını açık bıraktırıyorum. Yani gündüz sulandıktan sonra veya normal bir günde bu LED ışıkların ısısı odanın sıcaklığını yeterli seviyeye getirdiği için bir ısıtıcı ihtiyacı duymuyorum ve camın da sürekli açık kalıyor olması buranın sürekli havalanmasına sebep oluyor. Dolayısıyla böyle bir sürekli nemin içerisinde bir mantar hastalıkları küflenmeyle karşı karşıya kalmıyorum. Dolayısıyla çok sağlıklı bir büyüme ortamı sağlamış oluyorum. Burada da domateslerimiz var. Domateslerimiz biraz fazla büyüdü arkadaşlar. Normalde 1,5 ay kadar bir süreç. Ben geçen sene domateslerimi kilitli poşetlerde filizlendirip sonrasında da ışıklı çimlendirme ortamımda yaklaşık olarak bir iki hafta tutup sonrasında da kare saksıları almıştım. Bu kare saksıları da sürekli balkona çıkartıp gündüzleri, akşamları da evin içerisine alıyordum. Büyümeleri belli bir boya kadar gelmişti. Yaklaşık olarak burada gördüğünüz boylardaydılar. Bu birkaç tanesi bu şekilde. Burada gördüğünüz boylara gelmişlerdi. Ama bu sene her gün sabit olarak sabah ışıkları yanıp sonrasında da akşamları ışıkları kapatıldı ve hep havalandırılan ve birkaç günde bir sulanan ortamda bulundu. Bu durumdaki halleri burada gördüğünüz gibi yani bayağı büyümüşler. Bu arada gövde kalınlıklarına bakıyorum. Gövde kalınlıkları da çok iyi. Yani iyi yetiştiler. Tabii ki bu güzel bir şey ama şöyle bir sorun var. Bu sefer bunların büyümesini biraz Erken sağlamış olduk ve bahçeye alamayacağım şu anda. Havalar da soğuk gidiyor. Çünkü soğuk havada bunlar hemen büyümesi durduğu gibi yanmaya da başlarlar. Böyle birkaç tane daha kontrol yapayım. Burada gördüğünüz gibi gövde kalınlıkları çok iyi ama kökü aşağı doğru gidemediği için dik bir şekilde duramıyor hepsi. O yüzden de bazı yana yatanlar var. Bunun için bir çözüm bulmam lazım. Bir ay kadar daha, yani Mayıs ayını bekleyemeyeceğim. Dolayısıyla ben bahçe yataklarıma küçük bir naylon örtü yapıp sonrasında da bunları oraya almayı düşünüyorum ama virüsten dolayı da şehir dışına çıkamıyoruz. Bilmiyorum nasıl olacak. O yüzden de ışıklı ortamdan ayırdım. Artık ışık vermiyorum bunlara. Normal gün ışığından ne kadar faydalanabiliyorlarsa o kadar faydalanıyorlar. Ve şu anda geldikleri durum bu. Sadece odanın ışığını açık bırakıyorum ve gerektikçe de sulamaya devam ediyorum. Bunlar 15 gün, son 15 gün gibi bir süreçte çok fazlaca boyattılar ve burada gördüğünüz duruma geldiler. Geçen sene kapalı hava bile olsa gün ışığında yetişmişlerdi. O yüzden böyle hızlı bir büyüme göstermiyorlardı. Ama bu sene böyle bir durum oluştu. Yani fazlaca ışık ve su, gerekli bütün şartlar yerine geldi. Baştan itibaren bir analiz yapacak olursam, hatırladığınız gibi bu fide toprağının fide toprağı ile ilgili bir video çekmiştik. Ona buradan ulaşabilirsiniz. Bu toprağın içerisinde torf, solucan gübresi, perlit ve vermikülit var. Yani burada solucan gübresi baştan bu toprağın içinde oluyor olması bu bitkileri çok sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlıyor. Bence bunu çok doğru yapmışım. Onun dışında burası benim fide büyütme rafımdı. Hatırlıyorsanız buna da ilgili video çekmiştim, bunun yapılmasıyla ilgili. Bu rafın bir katı yaklaşık olarak 45 santimetre. 5 santimde ışık payını hesaba katarsanız aşağıda 40 santimlik bir boşluk kalıyor. Ve bu 40 santimlik boşluk bu fidelerin gördüğünüz boyutlara gelmesi için yeterli. Dolayısıyla böyle bir raf yapacak olursanız 40-45 santimlik bir boşluk gayet yeterli. Çünkü bundan daha fazla, daha yüksek de bir fide büyütmeye gerek yok. Dolayısıyla bu gayet yeterli. Yorumlarda soru soranlar vardı. Onlara cevap vermek istiyorum. Normalde bu rafın eni 60 santim, boyu da 120 santim. Ben böyle bir alana 6 tane led floresan koydum. 6 tane led floresanın her biri 18 watt, yani toplamda 108 wattlık bir enerji veriyor. Bu enerji gayet yeterli. Bu ışık normalde beyaz ışık. Beyaz ışık güneş ışığı gibidir. Yani güneşten gelen ışık prizmadan geçtiğinde renklerine ayrılır. Kırmızı ışıktan mor ışığa kadar gökkuşağının bütün renklerini prizmadan geçtiğinde görürsünüz. Mesela yağmurlu bir havadan sonra güneş açtığında gökkuşağı oluşur. Bu gökkuşağı aslında güneşten gelen ışınların su zerrelerine çarptıktan sonraki yansımasıdır. Kırmızı ve mor arasındaki bütün renkleri kapsar.
Bu led ışıklar eğer sadece kırmızı ve mavi ışık veriyor olsalardı kök güçlenmesi için güzel bir ışıktı. Ama bunun böyle olması şart değil. Sonuçta beyaz ışığın içerisinde de kırmızı ve mavi ışık var. Ve dolayısıyla bitki zaten bunları süzerek alıyor. İlla kırmızı ve mavi ışık kullanmak zorunda değilsiniz. Zaten bu şekilde ledleri bulmak da çok zor. Türkiye'de ben pek denk gelmedim. Zaten yabancı bir siteden almıştım. Oradan aldığım ışıkları tohum çimlendirme ortamımda kullandım. Dolayısıyla yani ışıkla ilgili bu şekilde söyleyebilirim. Ayrıca bu ışıkları mesela bazen kullananlardan yorumlar geliyor. Bu ışıkları belli bir yükseklikte tutmak gerekiyor. Yani olabildiği kadar yakın tutmanız lazım. Çünkü ışığı bu şekilde soğuruyor bitki. Çok uzak bir mesafeden zayıf bir ışık tuttuğunuzda zaten bunu anlarsınız. Şöyle anlarsınız. Zayıf ışık olduğunda ince ince gövdelerin uzadığını, ışığa ulaşmaya çalıştığını görürsünüz. Dolayısıyla filizlendirme yaparken buna dikkat edin. Yani ince bir gövdeyle uzayıp gidiyorsa anlayın ki orada ışık kaynağı zayıf ya da bitkiye oldukça uzak demektir. Ama benim bu seneki tecrübeme göre az önce de söyledim, yaklaşık 60 santimetre eninde ve 120 santimetre boyundaki bir alana 6 tane 18 wattlık led, yani 108 wattlık led ışık gayet yeterli geliyor. Bunun da kanıtı zaten burada gördüğünüz gibi. Dolayısıyla toprak gayet yeterli ve mantıklı. Solucan gübresi ve torftan oluşan. Bazen görüyorum insanlar sadece bu toprakta torf ve perlit kullanıyorlar. Torf ve perlit sadece çimlendirmeye yarar. Sonrasında bunun büyümesi için dışarıdan mutlaka bir besin vermeniz gerekir. Bu besin de sıvı gübreler olabilir, işte suni gübreler olabilir. Bunlardır. Ama ben burada bunların hiçbirini kullanmıyorum. Sadece bahçemde hiçbir zaman suni gübre ve pestisit, hormon bunların hiçbirini kullanmıyorum. Dolayısıyla sadece solucan gübresiyle ki bitkiye en faydalı gübrelerden biri bu solucan gübresi. Evde de hiç kokmadan çok tertemiz bir şekilde üretim yapabiliyorsunuz. Yani bence fide yetiştirirken solucan gübresi bu şekilde kullanmak çok mantıklı. Evet, son durumda bak sayacak olursak fide yetiştirme toprağımız, ışık kaynağımız, havalandırma ve sulama. Bu dördünü düzgün bir şekilde bir araya getirdiğinizde oluşan sonuç burada gördüğünüz gibi. Tabii bu sonucun dezavantajı bunlar fazla büyüdüler. Şunu öğrenmiş olduk. Demek ki böyle bir ortamda bir ay gibi bir sürede fideleri oldukça iyi bir boyuta getirebiliyormuşuz. Önümüzdeki sene buna göre hareket edeceğim demektir. Yani biraz daha ekimleri geç gerçekleştireceğim ama biberler için bunu söylemiyorum. Biberler zaten ancak gelişiyor ve ancak gidiyorlar ama gövdelerine ve yaprakların renklerine baktığımda çok sağlıklı büyüdüklerini söyleyebilirim. Aynı şekilde patlıcanlar ve domatesler için de söyleyebilirim. Hatta domatesleri biraz geç aldım raftan. Çünkü ben geldiğimde artık ışığa değmeye başlamışlardı. O yüzden de bazılarının yapraklarında böyle küçük küçük yanıklar oluşmuş, Işığa değdiği noktalarda. Ama çok şükür gayet sağlıklılar. Bir an önce de bunları bahçeye koymamız gerekecek. Evet. Bu büyüklükte bir şey yapmanız gerekmez ama evinizde 1-1,5 ay süreyle led ışıklarla gayet sağlıklı ve iyi fideler yetiştirebilirsiniz. Köyde evde ektiğim ve gün ışığında büyütmeye çalıştığım salatalık ve kabaklarım da var. Onların durumunu da bir önceki videoda göstermiştim. Bakalım şehir dışına çıkma izni ne zaman tekrar verilirse oraya gittiğimizde de tekrar diğer fidelerimizin durumunu göreceğim. Merakla bekliyorum. İnşallah bu fideleri de öldürmeden bahçeye koyabilirim. Yani ödüm kopuyor bunlara bir şey olur diye. Çok emek verdik çünkü. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda evdeki fidelerimizin durumunu kontrol ettik. Geçen sene ile bu sene arasında yaptıklarım arasındaki farklardan ve tecrübelerimden de bahsettim. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Serinin sonraki videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.